Gelelim Azerbaycan'a. O da baştan beri, savaştan başından beri ve tabii daha öncesinden ilişkiler çok iyi. Savaşın başından beri şu an günümüze kadar durmadan İsrail'e, çocuk katili İsrail'e yakıt taşıyor, yakıt taşıyor, destek veriyor ve e, kendi, hiçbir şekilde İsrail'e, hani İsrail'i rahatsız edecek hiçbir adımda bulunuyor.
Evet.
Peki Azerbaycan halk olarak bundan hani şunu diyebiliyor mu? Yine aynı sözü kullanacağım. Ya Aliyev rejimi, sen bize bir onursuzluk yaşattın.
Ya.
Fakat e, halk olarak dünyevi anlamda istifade ediyoruz diyebiliyor mu? Hayır. Aliyev kendisi ve küçük dar bir çevresi kendi koltuklarını tah- tahkim ediyorlar.
Evet.
E, bundan nemalanıyorlar maddi anlamda ve e, ona garantiler veriliyor. Fakat halk sefalet içerisinde.